Eğer ölürsem buralarda, eğer benim için ağlayan biri varsa başucumda, eğer ölürsem buralarda, vasiyetimdir beni götürsünler doğulduğum topraklara. Beni yıkasınlar, yıkasınlar köyümün yağmurlarında. Yeni veren ah koklasın, koklasın bütün aşıklar. Eğer ölürsem buralarda, eğer benim için ağlayan biri varsa başucumda, eğer ölürsem buralarda, vasiyetimdir beni götürsünler doğulduğum topraklara. Beni yıkasınlar, yıkasınlar köyümün yağmurlarında. Yeni veren ah koklasın, koklasın bütün aşıklar. Eğer ölürsem buralarda, vasiyetimdir beni götürsünler doğulduğum topraklara. Beni yıkasınlar, yıkasınlar köyümün yağmurlarında. Beni yıkasınlar, gömsünler sevdiklerimin, annemin yanında. Köyümün yağmurları, canlı ifa, yeni iki min iyirmi dörd. Mahsun Kırmızıgül fanatı Ruslan Ümid. Yaraşıqlı, romantik, həm də ki yetim oğlan. Canlı ifa, dinləyin, görün necə alınıb. Dəstək olun, səhifənin baxış sayını, izləmə sayını çoxaldın. Dəyərli dostlarım, dəyərli izləyicilərim, əziz və dostlarım.